Herkese merhabalar sevgili YouTube, bir PUBG Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar etkinlik bölgesi, önerilenler ve haftalık dilekler. Burada arkadaşlar yeni bir etkinlik gelmişti ve burada arkadaşlar redeem kodlar vardı. Bunları bulmamız gerekiyordu. 8 tane elimizde mevcut arkadaşlar. Hemen şöyle birincisini etkinleştirme kodunu buraya yazıyoruz. Ramazan mübarek. Onay kodunu da 0952 olarak yazdık. Karakter numarası da karakterinizin kendi numarasını yazıyorsunuz. Benim burada arkadaşlar. Daha sonra da etkinleştir diyerek ödül geldi arkadaşlar. Kullanıcı adım da burada mevcut. Hatta burada da etkinleştirildi diyor. Hemen ikinci kodumuzu da yazalım arkadaşlar. Şöyle hemen silelim. Yazdık. 2095. Bunu da yazdık. Hemen etkinleştirelim. Bu da geldi. Etkinleştirdik. Şöyle hemen gelelim. Kanıtlı olarak hepsini arkadaşlar size gösteriyorum. Buraya da geldi. Etkinleştirdik. Bir sonraki Lucky, pardon, böyle elle yazalım. 46 24. Bunu da etkinleştirdik. Şu an kopyalayamıyorum. Ama elle yazabiliyoruz zaten. 39. Klavyede bir sıkıntı var da o yüzden böyle sıkıntılar doğabiliyor arkadaşlar. 39 57'de yazıyorum. Klavye çok basıyor artık. Ömrü gitti. Tamamdır. Hemen bir sonraki kodumuzu da buraya hemen kopyalayalım. 12 35 yazalım. Şuraya da yazdıktan sonra etkinleştirdik. Bir sonraki kodumuzu yine buraya yazıyoruz. Bunu da etkinleştirdik.
En son kodumuzu da yazdık. Yani 8. kodumuzu yazdık. Etkinleştir dedim. 8. kodumuzu da etkinleştirdik arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar haftalık dilekler bölgesinden bu redeem kodları girerek zaten açıklamada ve sabitlenmiş yorumda da bunları sizinle paylaşacağım. Ayrıyetten daha da kod istiyorsanız Discord kanalımıza da gelebilirsiniz ki Discord kanalımızda kopyala yapıştır da rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ödüller buradan mesajdan sistemden geliyor arkadaşlar. Bütün kodları kullandığımıza dair hepsini al diyelim. Tek tek süreli kıyafetlerimiz geliyor. Düellocu seti, yeraltı çetesi, domuzcuk seti, askeri dalgıç kıyafeti, hepsi süreli. Kahraman soytarı başlığı, kahraman soytarı seti, askeri dalgıç. Bunların hepsini alabiliyorsunuz. Süreli arkadaşlar. PUBG biliyorsunuz ki hep bunları süreli veriyor. Ama ben de size bu kodları paylaşmak istedim. Kanıtlı olarak da gördüğünüz gibi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Discord kanalımıza gelerek kodları da alabilirsiniz arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Bay bay.